100 yıllık bir esaretten kurtulma anı yaklaşmış. Bir fırsat var burada. Bu fırsatın adı Recep Tayyip Erdoğan. Çünkü bu sistemi bilen Erdoğan, bunlarla mücadele eden Erdoğan, ben değilim, sen değilsin, o değil Erdoğan. Destek vermemiz lazım. Ne anlamda efendim, ne anlamda? Siyasi anlamda, iktisadi anlamda, ticari anlamda, her anlamda destek vermemiz lazım. AK Parti'nin genel merkezi ilçe başkanlıkları yatıyorsa ben yatmayacağım kardeşim. Sayın Erdoğan'dan almış oldukları yetkileri kötüye kullanıyorsalar ben yapmayacağım. Ocak Partisi yapamaz. Osmanlı Ocakları yapamaz. Biz işin farkındayız. AK Parti Genel Merkezi Ocak Partisi kadar bu işlerin farkında değil. Yan gelip yatıyorsunuz. Sizin bölücü Ermenilerden o zaman farkınız nedir? İşgal ettiğiniz makamlar size yan gelip yatasınız diye mi verildi? Bu milletin sorunları, bu milletin problemlerini çözmek için hani siz orada değil misiniz? Sizin genel başkanınız, cumhurbaşkanınız böyle mi yapıyor? Gecesi gündüzüne karışmış bu adamın ya. Ayıp değil mi? Yazık değil mi? Kime ne anlatıyorsunuz siz? Yan gelip yatanlar bizden değildir. Erdoğan'ın vermiş olduğu makamları işgal edenler, Erdoğan'ın karşısına çıkıp dört elle ceketini ilikleyip saygı gösterisinde bulunup onu kandıranlar, bu millet köle de siz kral mısınız? Padişahlığı kabul etmediniz ya. Ne oldu şimdi? He? Adama sormazlar mı? Vereceksin insanlara milletvekilliğini, ben kabul etmem diyecek. Niye? Ateşten gömlek diyecek ya. Bir ton sorumluluk var, vebal var. Bu işler çocuk oyuncağı değil. Bu işin bir hak hukuk yönü var. Bunun üstesinden gelmek denen bir durum var demesi lazım. Şimdi herkes kendini milletvekilliğine, ya bir makama, bir milleti tepeden bakmaya, bir milleti aşağılamaya. Bu nedir Allah aşkına? Bu neyin nesidir ya? Bu Türk'ün töresinde yoktur. Türk'ün bir takımı kral gibi geçinecek, bir takımı yani köle mi olacak? Bunun içinde Laz'ı da, Arabı da, Çerkez'i de, Kürdü de, hepsi de. Ya biz hep beraber bir milletiz. Sadece Türklerin değil, Kürtlerin de esirliğine, esaret olmasına, Arapların da, Lazların da, Çerkezlerin de, hiç kimsenin bu vatanda bölücü olmayan Ermenilerin dahi köle olmadığı bir dünya istiyoruz. Bölücü değilse, gayrimüslimse onların da temel hak ve hürriyeti bizim garantörlüğümüzün altında olması gerekir. Herkese hakkıyla sahip çıkmamız gerekir. Yan gelip yatanlar, asıl sıkıntı sizde. Deva Partisi'ne AK Parti Genel Merkezi'nden giden orada blok bazı flash'ta bellekler var. Ya bu belgeleri, bilgileri kim dağıtıyor kardeşim? Siz bu emanete nasıl ihanet ediyorsunuz? Ya kim bunlar? Ben bunları dert edinip burada konuşuyorum da. Ya sizin aranızda bunların kim olduğunu bilenler yok mu? He? Babacan'a AK Parti'nin üyelerinin bütün listelerini kim verdi bu ya? Bunlar neden Babacan devamlı AK Parti'nin üyelerine mesaj gönderip duruyor? Nasıl yapıyor bunu? Yani AK Parti'nin genel merkezinde köstebek var. E var kardeşim. Sizde var. Yani tutmuyor iş. Ben ne yapayım?